iki B sınıfı eş anlamlı kelime turnuvasına hoş geldiniz. Doğru bilen, şşş, doğru bilen hemen arkaya geçiyor. Öğrenci.
Talebe.
Aferin sana, geç bakalım. Hira elendi. Adem yaklaşın. Önce söyleyen kazanıyor, unutmayın. Pay.
Hisse.
Talha. Bilemeyen yerine oturuyor. Evet. Önder.
Lider. Lider.
Aferin. Önce Merve söyledi. Turnuva birincisini arıyoruz. Kanun.
Yasa. Yasa.
Bir cema. Yetenek.
Yetenek. Biliyorum öğretmenim.
Yetenek. Sessiz olalım mı? Yetenek. Hadi kızım.
Biliyorum öğretmenim ben. Güçlü.
Yetenekli. Çok yetenekli. Bu çocuk çok yetenekli. Yetenek. Neydi Hüseyin?
Beceri.
Beceri. Samet. Birazdan size soracağım ona. Bir tane daha soralım size. Zaman.
Va vakit.
Aferin.
Öğretmenim ben de vakit diyecektim.
Ama hızlı söyledi. Bir dahakine daha hızlı söyle. Kızlar sabit duralım mı lütfen? Tamam. Geliyor kelimeniz. Temiz.
Park park.
Kim söyledi? Yağız Efe. Samet'cim o söylemiş. Nevracığım yaklaşın. Sonbahar.
Güç.
Aynı anda. Yüzyıl.
Aferin.
Doğru. Aferin sana. Gel. Evet. İkaz.
İkaz. E ben de eğlendim ama bir şey
İ- pardon. İkaz. Hadi. Hüseyin odaklan, ikaz kelimesi. Düşünün. Tamam. Barış.
Barış. Savaş.
Barış. Bir Cimacığım.
Yurt. Barış. Savaş. Yurt. Dost. Biraz ayrılın. Bu ya bu ya bu.
Hayır. İki. Üçüncüde de bilemezseniz ikiniz birden oturacaksınız. Arka taraf ses gelirse yarışma sonlanacak. Evet. Zaman.
Vakit.
Bir tık yade ama emin olamıyorum. Kalp.
Yürek. Yürek.
Aferin Yade. Geç.
Hüseyin.